Allah. İmkansız bu.
Nerede kaldı bu doktor?
Gelir birazdan.
Murat benim torunum. Torunum benim o.
Ya babaannem tabii ki de olamaz. Torunun o senin. Bak bir yanlış anlaşılma olmuştur.
Ben Murat'a bakayım. Ne istiyorsun sen?
Dur canım, sinirlenme hemen. Ne güzel aklandın çıktın işte bu işten. Daha niye kurcalıyorsun ki? Bırak artık peşini.
Ya sabır. Sen iyi misin ya? Neyi kurcalıyorsunmuş? Ben kurcalamayayım da sen kendini haklı değil mi? Ben neden seni savunayım? Sen Emre'yle işbirliği yapmadın mı?
Hayır, her şeyi anlattım. Ayrıca hiçbir kanıtın yok. Hem her şeyi hallettim, herkes temizlendi. Sen daha neyi kurcalıyorsun ki?
Temizlik algı Murat'ın ailesini kaybetmesi ise evet herkes tertemiz.
Artık o kadar da senin bileceğin şey hayatçım. Ne güzel bak, ben senin için üzümü sapından ayırdım. Her şeyi hallettim. Mis gibi kocanla kendinize yeni bir hayat kurarsınız. İki kişilik dev kadro. Çekirdek aile.
Ya sabır. Sana bunu yaşatmamak için canımı verirdim. Canımı verirdim ama yapamadım. Emre'yle tek başına baş etmeliydim. Beni terk etmeni göze almalıydım. Yapamadım Murat, özür dilerim.
Kimim ben Hayat? Annemin sevdiği çocuk değilim. Bir sarsılmaz da değilim. Kimim ben?
Sen benim kocamsın. Önceki adın soyadın önemli mi? Benim ailemsin.
İçimde kocaman bir boşluk var. O kadar büyük bir boşluk ki böyle beni yiyip bitiriyor. Bu sefer bunu kaldıramayacağım galiba.
Murat. Ben de geleyim. Bensiz olmaz.
Allah çok şükür. Bak 1,5 saattir biz burada bekliyoruz ve ben dördüncü simidime koşuyorum. Sen bu planın işe yarayacağına emin misin?
Yiyemez simidi ne yiyorsun o zaman? Bütün simitleri bitirdin de numaradan yapıyoruz biz bunu. Merak etme. Çok iyi gidiyoruz. Doğal ortama uyum sağladık.
Eminsin.
Eminim, eminim. Saat 12:25. Şüpheli şahıs arabayı silme işlemine devam ediyor. Mekan değiştirmemiz lazım ortaya hazırlan. Ha bak şu kestaneciye doğru. Dön o tarafa beni takip et. Selamun aleyküm dayı, ver oradan 5 liralık.
Yok artık ya. Arkadaşım bak sen farkında mısın? Bu proje artık mavi aylıktan çıktı. Şişmanlar kampına doğru yol aldı ya. Benim büyüyor.
Sus kız. 2 tane kestane yiyeceğiz alt üstü ya. Düştün büyüklüğünün derdine, görev da görev. Hı. Donmuş ayı ininden çıktı, şehre inmeye başladı.
Hani ayı be? Nerede ayı, hani ayı?
Orada. Ya sen hiç mi operasyon izlemedin, hiçbir belgesel izlemedin ya?
Sen bir bana baksana, sen bir çakma David. Sana ben var ya bir kuş dili konuşurum. Sen utanırsın beni böyle aşağıladığına.
Yürü kız yürü şu tarafa.
Abicim sen dedin bana bu rakamı. Ben şimdi yarına kadar bir o kadar daha nasıl bulurum? Yok bağırmıyorum abi. Vallahi abi telefondan öyle geldi sana herhalde. Estağfurullah abi, olur mu öyle şey? Tabii abi tamam. Tamam bulurum abi. Ulan baştan söylesene be ayı. Bir halt yedik madem kalanı da bırakmazdık. Hey Allah'ım ya.
Saat 12:28. Şüpheli şahıs kısmen suçunu itiraf etti.
Harbiden bulduk mu suçluyu? Umut ışığı var mı diyorsun?
Ben bu işi çözerim demedim ya. Şimdi de az kaldı diyorum.
Nasıl ispatlayacağız peki?
İtiraf edecek.
Nasıl?
Kız yürü gidelim. Yürü ben sana anlatırım yolda yürü. Bu taraftan.
Anne bak bana doğruyu söyle. Bu olaydan haberin var mıydı?
Ay yok oğlum, vallahi ben de şok oldum. Yani Emre bana böyle bir şeyler geveledi ama ben hiç ihtimal vermemiştim. Çok şaşırdım.
İlaç verdim. Korkmayın. Sadece tansiyonu yükselmiş. Yalnız heyecanlanmamasına ve üzülmemesine dikkat edin. Hastaneye yatmasını tavsiye ettim. <laughs> Ama inatla evde kalmak istediğini söyledi. Kötü olursa lütfen beni arayın. Olur mu?
Çok teşekkürler doktor bey. Buyurun.
Çok yoruldum. Kimsem kalmadı Hayat.
Ben varım. Biz varız, biz aileyiz.
Sen de bırakıp gitmezsin değil mi beni?
Asla. Ancak ölürsem bırakırım seni.
Ölümden bahsetme.
Ben senin hep yanında olacağım. Yaralandığında yarandan öpeceğim ben seni. Kalbinden öpeceğim. Her şey geçecek. Hiç acın kalmayacak.